on yaşında bu adamı takibe başlayan bir adam artık on yedi yaşına geldi. Eskisi kadar belki takip edemiyordur ama yeni başlayan, yeni yaş, on yaşına gelen çocuk da bunu takip ediyor. Hala yakalıyor yani bir şekilde onu.
Türkiye olarak Enes Batur'a mı çalışıyoruz kardeşim biz şimdi? <laughs> Aşkım. <laughs> Enes Batur'a takipçiye kasmamız lazım. Hadi gel.
<laughs> Hadi hadi akşam.
Şerif Mert hoş geldin.
Hoş bulduk Barış. Enes Batur gibi açayım mı? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma yapayım.
Kardeşim Allah aşkına bırak onu Enes Batur öyle açsın ya. <laughs> Enes Batur hakkında çok fazla bilgi sahibiymiş gibi görünmek istemiyorum ama çocuk <laughs> Adanalıymış. <laughs> Zaten bu program yüzünden Google'ım, YouTube'um, Netflix'im hepsi Enes Batur doldu. <laughs> Gireceğim şimdi YouTube'a Enes Batur önerecek böyle.
Çılgınlar gibi şu an önüme Enes Batur geliyor. Ana sayfam komple Enes Batur. Her yerde Enes Batur çıkıyor. Çıldıracağım artık. Kafayı yedim yani. Normal içerik arayamıyorum.
Kanka yapay zeka çalışıyor vallahi. Neyse iki bin on dörttesin. Biri sana diyor ki gel kanka YouTube kanalı açak diyor. Ne derdin?
Açalım derdim.
Vallahi sen de, sen tam Enes Batur gibiymişsin.
Evet evet ben Enes Batur'a yakın vurdum kendimi. Açalım derdim ama hani emek harcar mıydım? Hayır. Üç gün uğraşırdım. Beşinci gün kimse izlemiyor lan bunları deyip bırakırdım yani muhtemelen. Yok demem ki ben bir şeye. Ben biraz yes man'im ya.
Sana sorulan her soruya evet diyor musun?
Çoğuna evet diyorum hakikaten mantık çerçevesindeyse.
Mesela mantığın nerede bitiyor? Ona göre bir soru soracağım da sana.
Kendime zarar vermeyeceğim çoğu etkinlik için evet.
İyi tamam yok. O zaman sormuyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu arada adamın hikayesi de şöyle başlıyor.
Ha.
YouTube'a bakıyor, yurt dışında ne izleniyor, ne ediliyor falan filan diye şöyle bir gözüyle bakıyor. Ona benzer içerik üretmeye başlıyor zaten. Yani e, hırsızlık mı? Bence değil. En ünlü YouTube kanallarından birine bakıyor. Diyor ki bu adam böyle bir şey çekiyor. Ben de Türkiye'de benzerini yapayım deyip yapıştırıyor.
Ya zaten bu arada bunu yaparken yine çocuk on altı yaşında ya. Aslında bunu ç- ya çalması bile çok iyi. Bu şey gibi. Bir insanın resim öğrenmek için bir resmin altına üstüne kağıt koyup o üstünden geçerek resmi taklit etmeye çalışması gibi. Bunda nasıl ayıp bir şey yoksa çocuğun yaptığında da ayıp bir şey yok.
Aynen öyle.
Bu adam başarısının sırrı ne?
Adamın diksiyonla ilgili, konuşmayla ilgili ciddi bir sıkıntısı var. Yani ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama bu Türkiye'de e, bir şeyleri normallerden eksik olması artı puandır. Bir. İki. Adam video çekiyor. Sivilceli. Adamın evi senin annenin babanın evi gibi bir ev. Bunlar samimiyet katıyor biraz olaya. Yani her izleyen bizden diyebildi. Bu bence Türkiye'de tutuyor. Adamın hedef kitlesi çocuklar. Ve Türkiye'de yirmi iki milyon çocuk var şu an. on sekiz yaş altındaki nüfus yirmi iki milyon. on sekiz bile diyemem.
Kanalı kapat, kanalı iptal.
yirmi üç.
Hemen çocukları yönelik içerik yapmaya başlıyoruz. Şerif <laughs> Yok, bu da iptal.
Tinky Winky.
Bu daha çok iptal. <laughs>
<laughs> Abi adam çok küfrediyor. Türkiye'de anlamadığım bir şekilde küfür prim yapıyor arkadaş. Yani bunu hiçbir zaman anlamış değilim. Ama küfür inanılmaz prim yapıyor. Yerinde de ediyor. Allah var. Yani biz de oyun oynarken orada <laughs> diyoruz. O çocuk da <laughs> diyor. Gol yemişsin <laughs> yer diyorsun. Onun gibi düşün.
Peki bir şey soracağım. Şimdi YouTube'a içerik üretiyoruz diye mi böyle çok yumuşak yumuşak söylüyorum? Pardon, pardon, pardon beyefendi.
YouTube, YouTube
Bilir miyim? <laughs> Bence başarısının arkasındaki en temel şey istikrar. Adam iyi içerik üretmiyor sürekli ama sürekli bir şey üretiyor. Ve yani ondan hiç bıkmıyor. Ve çok uzun süre çok düşük sayıda takipçiyle gidiyor. Yıllarca yani. Aytuğ Akdoğan diye bir yazar var. Bu çocuk on altı yaşında kitap yazdı. Tamam, ben bu çocukla çok dalga geçtim. Aradan yıllar geçti. Ben çocukla şeyde tanıştım. Çocuk böyle sahile gidiyordu. Gece sahilde uyuyordu. Sabah kalkıp işte hikayesi için done falan topluyordu. Öyle bir şey yapıyordu. O benim hayalimdeki hayatı yaşıyordu. Ben şeydim. Tek yaptığım üniversiteye uğraşmaktı. Neyse şimdi de bayağı gerçekten iyi bir yazar olmuş. Yani aslında bir cesaret, tamam, bir ateşi yakmak ve kötü olmayı umursamamak insanın gerçekten hayatında çok fazla şey değiştiriyor. Ya burada da böyle bir şey var.
Enes, Enes Batur için de aynı şey geçerli.
Bu Enes'te de böyle bir şey var.
Adam rezil oluyor. Yani bayağı rezil oluyor. Ama yılmıyor.
Ben mesela iki bin on dörtte bir bana YouTube kanalı açacağız deseydi ben derdim ki kardeşim bir şuradan git derdim. Yani çünkü rezil bir şeydir YouTube. Nasıl hissettirdi bana biliyor musun?
Palyaçoluktu aslında.
Evet, tam olarak öyleydi. Palyaçoluktu yani benim için.
Dürüstçe bir soru soracağım sana.
Sor.
Enes Batur'u iki gündür izliyorsun. Şey dedin mi?
O kadar. Evet. Ha.
Enes Batur yapıyorsa ben de yaparım dedin mi?
Yok, ben, ben sanmıyorum. on beş milyonluk takipçi kitlesine ulaşamam.
Bu arada Ekşi Sözlüğe gir. yüz yorum böyle. Enes bile yapıyorsa ben de yaparım. Şu an çocuklarda özellikle hani mesela yeğenim, küçük yaş çocuklardan bahsediyorum. Herkes şunu diyor. Bu adam sivilceli. Bu adam normal bir ailenin çocuğu. Bu adam kilolu zamanında. Bu adam çok böyle yakışıklı değil. Çok böyle karizmatik değil. Bir esprisi yok yani adamın.
Evet.
Anladın mı? Düz adam. Bu adam bile yapıyorsa ben de yaparımdır. Bu adamın tutması nasıl sebeplerinden biri de bu. Yani çünkü biz seviyoruz onu, anladın mı ya? Lan bu bile yapıyor. Ben de yaparım şeyinden dolayı çocuklar da birazcık şey yapıyor.
Hmm. Hmm. Güzel nokta. Yani adam işte şeyi satıyor sana. Hani ben evet hayal satıyor.
Hayal satıyor.
Resmen bu bile yapıyorsa insanı.
Peki bu adamın on beş milyon abonesi var. Az uz bir miktar değil.
Evet. Evet.
Bu adam neden sevilmiyor?
Neden sevilmiyor? Kanka, ay, se-, senin az önce söylediğin sebebin aynısından sevilmiyor. Yani hiçbir gerçek özelliği olmayan bir insanın on beş milyon abonesi olduğu gerçeğini insanlar kaldıramıyor. Ve bak şimdi yani sokaktan beş kişi çevireyim.
Evet.
dört tanesi bugün izlediğim filmden daha iyi film yazar. O beşincisi Enes Batur işte.
Evet.
<laughs> Yani anladın mı? <laughs> Bundan yüz yıl önce yaşasaydı asla bu noktaya gelemezdi. Ama iki bin yirmi bir yılı postmodern dönem Enes Batur için tam bir şey.
Kesinlikle.
Uçuş yeri yani. Hani dünyanın zaten yüzde doksan dokuz nokta dokuzu hatta daha da fazla bir kesimi sıradan insanlardan dolu. Bu aslında güzel bir şey. Yani sıradan insanların ekstrem noktalara gelmesi güzel bir şey yani. Benim aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Çünkü çocuk bence yani normalde bir masada karşılaşsam gayet sempatik, tatlı, eğlenceli bir tip.
Hmm.
Yani ekstrem bir tarafı yok. Seversin yani. Niye sevmeyesin bir çocuğu?
Ya şey bu muhabbeti çok fazla.
Ne?
Ee, bizim çocuklarımız izliyor. Çok küfrediyor. İşte saygısız gibi gibi şeyler.
Ya kardeşim biz aç da babaannenlere çükünü göster nesliyiz.
Yani,
Yani bu neslin yani böyle annenin babanın olduğu ortamda Enes Batur'un yaptığı bir bok yok.
doğru. Peki şöyle sorayım. İstediğim cevabı alamadım. Ee,
Tatmin olmadın mı? Pardon kardeşim, seni tatmin edemedik.
ben alamadım. Senin çocuğun var. on yaşında. Enes Batur izlemesini ister misin, istemez misin?
Ya kanka bir şey diyeceğim. Ben çok doğal seçime inanan bir adamım. Enes Batur izlemeyi kendi tercih ederse ben karışmam o çocuğa.
Güzel. Bu adamın linç yemesinin en büyük sebeplerinden biri bu.
Ha.
Çocuklarımızı biz bu adamı izletmek istemiyoruz ama kurtulamıyoruz. Burada benim de sormak istediğim...
Kanka acaba bu Ekşi Sözlük'te, Ekşi Sözlük'te bunu yazan insanların kaçı e, mesela Harvard mezunu genetik mühendisi? Yani bunu öğrenmek istiyorum.
Pardon. Özür diliyorum. Zaten gelmek isteyeceğim nokta o. Bu tepkiyi bir dakika sonra versen çok güzel olacaktı yerindeydi. İki sorum var. on yaşındaki bir çocuk neden YouTube'da?
Ha, gevşek değil mi? Sen on yaşındaki çocuğu YouTube izletiyorsun.
<laughs> Hadi köpek seni! Bütün Ekşi Sözlük'teki yorum şu. Çocuklarımız bunu izliyor. YouTube'un yüzde seksen beşi çocuk. Ulan burada bir sıkıntı var. Bir, bunlar senin benim çocuğum. Yani bizim neslin çocuğu. Bu çocuk YouTube'da gezmesi için şu olması lazım. Ben Netflix izleyeceğim. Al oğlum sen izle. Ben arkadaşlarımla kahve içiyorum. Al oğlum sen izle. Böyle olduğu için o çocukların zaten yüzde seksen beşi YouTube'da.
Aynen öyle.
İkincisi, senin on yaşındaki çocuğun zaten sen o telefonu onun eline verdiğin anda zaten yüzlerce küfür duyuyor. Yüzlerce porno içerikli şey de görüyor. Orada daha da bir büyük problem var ki üçüncüsü bu. Bence en önemlisi. Çocuk eline telefonu aldığında kendine bir şey katacak bir şey izlemek yerine Enes Batur'u tercih ediyorsa sen o çocuğu yetiştiriş tarzında bir düşünmen lazım bana kalırsa.
Bence çocuk yetiştirmenin Ee, böyle kalıplaşmış bir yöntemi yok şu anda. Ya da iyi bir formül yok.
Benim yeğenim var. sekiz yaşında. Kız YouTube'a video yüklüyor. YouTube kanalı var. sekiz kişi izliyor. on kişi izliyor. Ama umurunda değil. Ben bunun şey etkisini görüyorum. Bence özgüven artışı anlamında ciddi bir artısı var. Yani artık yeni nesil daha az yalnız. Yeni nesil daha sosyal. Şey olarak bunu aileler hep şey gibi düşünüyor.
Hmm.
Bilgisayar başında sosyalleşiyor diyor. O da sosyallik. Konuşuyor mu? Konuşuyor sonuçta. İletişim kuruyor.
Kanka ben şuna tav alıyorum. Bak şimdi. otuz yaşında çocuk sahibi olduğunu düşünelim, tamam mı? Sen otuz senelik zekanla iki milyon ne iki milyonu? elli milyon yıllık evrimden daha mı zekisin?
Evet işte.
otuz senelik zekanla. Ne lan senin beynin ne yani? Bu senin için değil, benim için de geçerli. Tamam, sen gerçekten çocuğunu şiddetten uzak tutabilirsin. Bu çok bariz bir şey çünkü. Ama yani belli başlı şeylerde de onun pozitif etkilerini yok ediyorsun. Yani mesela antibiyotik gibi işte yani. Antibiyotik alıyorsun, hastalığı iyileştiriyorsun ama yararlı bakterileri de parçalayıp atıyorsun vücuttaki.
Bir de artık yeni nesil olarak internet mecburi bir şey. Yani engelleme şansın yok. Biz bu nesil internette büyümedi tam olarak. Yarım büyüdük biz. Sokakta da oynadık yani. Bu çocuklar zaten sokakta oynamıyorlar. Enes Batur bence hafif kalır gördüklerinin yanında. Film sitesine giriyorsun. yüz tane pornografik ürün çıkıyor bir şekilde önüne. Yani hani bunları engelleme şansın olmadığı için bir şekilde. Evet evet.
Bedavaya film izleyeceğim diye yemin ederim antifriz olup çıkıyorsun.
Evet. Yani bu biraz işin bahanesi bence. Yani sorun Enes Batur nefretinin nedeni çocuklarımıza kötü örnek oluyor değil. Bambaşka şeyler. Ama işte o bambaşka şeyler işte.
Kanka dümdüz, dümdüz kıskançlık ya. Adam yirmi iki yaşında bütün yirmi yaşındaki insanın yaşamak istediği hayatı yaşıyor.
Evet.
Bunu baba parasıyla yapmadı ya.
Oturdum Ekşi Sözlük'ten Enes Batur okuyorum bugün. Merak ettim. Adam spor araba alıyor on dokuz yaşında. Spor araba alana kadar entry sayısı yedi sayfalık, tamam mı? Sadece yedi sayfa entry girmiş adam hakkında.
<laughs>
Adam araba al, biri gelip diyor ki işte şu arabayı aldı diyor. Sonra diyor ki ben biraz şey yapayım. Hani adam tabii popülerliği de artıyor bu sırada ama abi bir yılda otuz beş sayfa entry girmiş. Şerefsiz çok para kazanıyor, hak etmiyor zaten yattığı yerden alıyor şöyle böyle. Kesinlikle kıskançlık. Bak arabayı aldı ya herkes şey diyor, abi on dokuz yaşında nasıl bu arabayı alabilir?
Bir şey değil mi?
Allah kahretsin nasıl alabilir?
<laughs> Aynen.
Yani.
Çok iyi gözlem. Müthiş gözlem. Sence bu adam bu noktaya gelmek için neyden vazgeçmiş?
Saygıdan
Hmm.
ve öğrenmekten.
Kimse saygı duymuyor mu bu adama?
Şöyle saygı duyulmuyor. Yapay dünyası için evet ama Türkiye'de çocukları falan geç, yani bizim yaşlarımız için söyleyeyim. Bu adama saygı duyacak insan sayısı çok çok az. Bir. İki, adam aslında ciddi bazı şeylerden fedakarlık yapıyor. Bir, ailesinden. Kopuyor çünkü ailesinden mecburen. İki, eğitiminden.
Niye?
Bu adamın kitap okuyabildiğini ya da herhangi bir şekilde rahat rahat bir şeylere baktığını ben sanmıyorum. Yoğun bir hayatı var çünkü. Yani kolay değil hakikaten her gün video çekip atmak.
Ya evet yani şey diyorsun, mental olarak çok fazla gelişmiyor. Ama sonuçta deneyimleyerek bir sürü şey öğreniyor adam da yani.
Evet. Parayla asla alamayacağı şeyleri bırakıp aslında geliyor bu noktaya.
Eğitim konusuna katılmıyorum, tamam mı?
Bence Türkiye'deki ortalama üniversiteye gitmiş insanın yüzde doksan dokuzdan daha fazla şey biliyordur bu adam. Gerçek sevgi konusunda emin değilim. Evet, bu, bu doğru olabilir. Çünkü sonuçta böyle bir ortamdan yapay bir şey olmasını beklersin. E, yapay bir arkadaşlık, yapay bir ilişki. Sonuçta çok parası olan insanlara çıkar e, için birbirini seviyor. Umarım böyledir. Çok parası olan bir insanın en azından mutlu olmasını beklerim bu açıdan. <laughs> Yani madem çok param var biraz mutlu ol köpek. Kusura bakma. <laughs> ee, bunun dışında saygınlığa da katılmıyorum. Çünkü mesela Justin Timberlake şeyken çocukluk yıllarında bir grubu var bunların. Böyle bye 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 falan diye şarkıları var. Ee, ismini unuttum şimdi grubun. <laughs> Orayı asla yayınlamayacağım. Asla. Bip koyarım oraya. Neyse. Justin Timberlake de böyle çok, çok komik yani. Hani insanlar dalga geçiyor bu çocukla da. Ufak zaten ama şu anda Justin Timberlake bayağı saygı duyulan bir sanatçı.
Bu adamınki e, şarkı söylemek değil, stand-up değil, bambaşka bir şey yapıyor. O yüzden bu adama yirmi yıl sonra saygı gösterilir mi bilmiyorum. Zaten hani önemli konulardan biri de bu. Nasıl değişeceğine bağlı.
Yani yirmi sene sonra yirmi sene sonra belki çok çok saygı duyulacak bir adam olacak. yirmi sene bile gerek yok.
Evet belki de.
Yani sonuçta ne bileyim Acun Firar'dayken Acun'a ne kadar saygı duyuyordun?
Doğru. Evet evet doğru.
Böyle bir değişim yaşamış bir biri.
Evet değişebilir. Ve bu adam hala daha yirmi üç yirmi dört yaşında. Yani belki daha bambaşka bir noktaya gelecek.
Hmm.
Bunu bilme şansımız yok.
Aynen.
Ama merak ediyorum şu an çünkü şöyle söyleyeyim. on yaşında bu adamı takibe başlayan bir adam artık on yedi yaşına geldi. Eskisi kadar belki takip edemiyordur ama yeni başlayan, yeni yaş, on yaşına gelen çocuk da bunu takip ediyor. Hala yakalıyor yani bir şekilde onu.
Türkiye olarak Enes Batur'a mı çalışıyoruz kardeşim biz şimdi? <laughs> Bütün bir şey diyeceğim.
Yani biraz öyle oluyor aslında.
Bütün sevişmelerimiz Enes Batur için mi şu anda?
Şey yani bizim sevişmelerimiz Enes Batur'a bot yapmak gibi düşün.
<laughs> Gerçekten yani.
YouTube bot yapıyoruz.
Aşkım. E- <laughs> Enes Batur'a takipçiye kasmamız lazım. Hadi gel.
<laughs> Hadi hadi akşam.
Evet, son bir sorum var sana. İçten içe.
Ben soruyu biliyorum biliyor musun?
Hadi tahmin et lan.
Enes Batur olmak ister miydim?
Lan oğlum seni gerçekten seviyorum ya. <laughs> Kanka biz bu biz bu programları konuşmadan direkt zihinsel temasla yapabiliyor muyuz? Var mı böyle bir şey?
Düşünsene videoyu açıyoruz yirmi dakika boyunca böyleyiz.
Lan avradım. Kesin var ya daha çok izleniriz şimdi.
İnsanlar da onu
Şimdikinden daha çok izlenir miyiz?
<laughs> Güzel biraz evet. İstemezdim abi ya.
Neden?
Bak Ruhi Nur dese, Ruhi desen olmak isterdim belki. Yani ne bileyim ya da konuşamadım.
Ruhi Nur kim o? <laughs> Ruhi Nur kim oğlum?
Yani ne bileyim Ruhi, Ruhi desen kabul ederdim. Orkun desen belki bir nebze kabul ederdim ama Enes Batur olmak istemezdim ya.
Hmm. Kanka Ruhi'nin yaptığı işlerde belli bir kalite var. Kalite derken yani şey genel geçer bir kalite var.
Evet. Enes.
Enes, Enes Batur'unki de belki birilerine göre kalitelidir de Ruhi'ninkinde objektif bir kalite var. FLOD'a girse üçüncümüz olsa kabul eder miyiz FLOD'a? <laughs>
Abi bak şöyle söyleyeyim. Dürüstçesini söyleyeyim. Ben challenge'larının bazılarını hakikaten beğendim ve eğlendim. Yani hakikaten bazıları güzel.
Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi güzel lan bazıları. Yani hmm, şey iyi mesela. Liseme dönüyorum. O anlamda iyi. Şu an şu yaşta değil ama on yedi yaşındaki halime dönsem izler miyim? Kesinlikle izlerim. beş tane adam oturmuşlar. Çark çeviriyorlar. Ne çıkıyor? A'da yaptır çek. Bence güzel abi. Ben bunu izlerim. Komik bence.
<laughs> Kanka işte
Yani dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ne işte dövme yaptır bir yerine. Pat diye dövme yapıyor orada. Bence güzel challenge bunlar. İzlenir on yedi yaşında olsun.
evet.
yirmi dokuz yaşında izlemem.
<laughs> Kesin izlenir.
Ya zaten bu tamamen ne biliyor musun? Çok sinirliyim bu konuda. Ekşi Sözlüğün algısı. Biliyor musun? Başka hiçbir şey değil.
Ne o?
Ekşi Sözlük'teki insanlar yüzünden biz Enes Batur'u sevemiyoruz. Ya da şu var. Herkes diyor ya işte kalitesiz içerik, kalitesiz içerik. Bir tane kaliteli içerik söyle bana. Flu T V. Çok mu tutuyor? Hayır. Flu T V izleyen kesim çünkü zaten o sınırda kalmak zorunda. Bizim şu an hitap etmeye çalıştığımız kesim de aslında çok sınırlı.
Niye?
Çünkü Türkiye'de bu kesim yüzde bir. Hadi yüzde beş de. Hadi yüzde on de.
Ya şimdi burada şöyle bir gerçeklik var. Arz talebi yaratır ya. Şimdi sen eğer Enes Batur gibi içerikler üretirsen Enes Batur gibi içerikleri izleyecek insan sayısı artar. Mesela Enes Batur yerine Flu T V'nin on beş milyon takipçisi olsaydı Türkiye'de çok daha farklı bir e, kitleye dönüşmüş olabilirdi ülke. Yani aslında Enes Batur'un içeriklerini tam eleştirmedik bütün şey boyunca.
Bence
Okey ama
bence Flu T V izleyen çocukları üretmeliyiz abi. Orada hata var.
<laughs> toplumsal bir kaygıyla yaklaştığında ben daha çok insanın Flu T V izlediği bir toplumda yaşamayı tercih ederim. Ama böyle daha böyle global bir şekilde baktığında ve hayatı anlamaya çalıştığında Enes Batur daha iyi olabilir. Çünkü ben Enes Batur'un bu Flu T V'nin daha iyi olacağını anlayacak kadar zeki değilim. Bence Einstein de bu kadar zeki değildi. Stephen Hawking de bu kadar zeki değildi. Hiçbirimiz bu kadar zeki değiliz. Çünkü evrim diye bir gerçeklik var ve bu evrim sadece fiziksel olarak ilerlemiyor. Enes Batur da aslında şu anda evrimin parçasına sebep oluyor. Enes Batur evrimi yönlendiriyor lan Türkiye'deki. Böyle bir şey olabilir mi lan? Gerçekten.
Ay bir de sen konuşurken aklıma haklısın.
Mental evrimi değiştiriyor.
Sen konuşurken aklıma çok kötü bir şey geldi.
Ne?
Çocuğum var abi on beş yaşında. Enes Batur izliyor.
Evet.
Birinci seçenek.
Evet.
İkinci seçenek Flu T V izliyor.
Evet.
Hangisini tercih ederdin?
Kanka Flu T V de çok sıkıntı değil mi? O yaştan Flu T V izlemesi.
Aynen öyle. Yani aslında doğru yaş doğru zaman mantığı. Flu T V düşünsene on beş yaşında çocuk Flu T V izliyorsa zaten arkadaşı yoktur.
Aynen. Aynen.
Kafası biraz uçmuştur. Yani yanlıştır. O çocuk o yaşta onu yapmaması lazım zaten. Flu T V bizim nesile hitap ediyor ve bizim nesil abone olmaya, videoları düzenli izlemeye alışık bir nesil değil.
Nesil değil.
Enes'inki avantajlı olarak Enes'in mesela abone ol butonunu hobi olarak basıyor zaten. Yani o dediğim yeğenimin bir tane arkadaşı var.
<laughs>
Oyun oynuyorlar beraber. üç yüz seksen altı tane ne kanala abone çocuk. Daha on yaşında lan. Yani her gün bir abone olmuş gibi bir şey çocuk yani.
Kanka on günde bir bir kanala abone olmuş çocuk gerçekten. <laughs> Resmi.
Sevgili FLOD sevenler, bir programın daha sonuna geldik. Bugün Enes Batur'u tartıştık. Lütfen bize sevginizi ve sevmemediğinizi iletin. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir şey diyeceğim mi Şerif?
Kanka Enes Batur, Enes Batur'u çok mu izledin? Biraz etkilenmiş gibisin. Abone istemeler. <laughs> Teşekkür etmeler. FLOD severler. Hani gaza bak adamdaki.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Artık biliyorsun hayranlarımız var. Şimdi lütfen.
Evet. O kadar.
Kanka beş beş falan galiba hayran sayımız ama olsun.
Olsun abi. Tanımadığım beş kişi bir şekilde bizi takip ediyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Teşekkür ediyorum. Sana da izleyen herkese de. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.